Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Panda ile birlikte bugün Roblox'ta süper kahraman savaş oyunundayız arkadaşlar. Ve bugün süper kahraman olup dövüşmeye çalışacağız. Evet, bir süper kahraman oyunundayız. Uzun zaman oldu ve bugün tekrardan süper kahraman olma zamanı. İyiler ve kötüler diye iki taraf var. İyi tarafta kötü tarafta olabiliyorsunuz. Unlock et diyor bazı şeyler, iki yüz elli param var. Şimdi buradan bir karakter seçmem gerekiyor dövüşe girebilmem için, ama onun için önce şuradan bir spin çevirmeye çalışayım. Hızlıca spin çeviriyorum.
Dostum, iyiler ve kötüler savaşı.
İyiler ve kötüler savaşı. İstersen ilkten kötü tarafı seçebilirsin Panda bu arada. Aa, iki katı coins verdi. on beş dakika boyunca spinden iki katı coins kazandık. Tamam, eyvallah arkadaşlar. Bu arada müzemiz kapalı. iki katı coins kazandım da ben hangi süper kahramanı nasıl seçeceğim? Spider-Man kilitli. Bak, F'ye bastım. F'den oyna. Aha, Spider-Man'i aldım. Spider-Man'i aldım. Oba, bir numarada A atma özelliği var. Tamam, bir numarada A mı atıyor? A, evet, A atıyormuş. Dur bu arada bana oho, ortada kapışma çıktı. İki numarada ooo. Aa, tamam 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 anladım. üç numarada bakalım arkadaşlar. Oo, Spider-Man'e bak.
Dostum geliyorum.
Çabuk gel. İyiler ve kötüler. Oh, iyiler ve kötüler savaşıyor. Spider-Man. Kötü bir Spider-Man var burada. Arkadaşlar onu dövmemiz lazım. dört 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 dört. At at at. Bütün gücümüzü atalım şu anda. Kötülerin tarafını seçtin demek. Allah, ben dayak yiyorum şu anda. Bana ben dayak yiyorum şu anda.
Dostum oyuna gelmeyi bekliyorum.
Beni dövüyor şu anda. Aha, Superman beni kurtarmaya geliyor. Hadi. Ya kardeşim. Bir dakika. Allah. Ha, oho oho havada beni dövdü. Havada beni dövdü. Beni şu anda patakladı. Haritanın altına sıkıştım. Kaçmam lazım. Aa, kaçtım arkadaşlar. Tamam, bekle. Heh. Q'ya bastığınızda da hızlı bir şekilde kaçıyor. Bu adam peşimden geliyor abi. Ya gel buraya gel. Gel. Gel buraya gel. Gelse Spider-Man'e. Abi adam beni dövdü. Öldüm ben. Arkadaşlar şimdi ben ee, ne kadar param var? iki yüz elli param var. Bir dakika bekle. Super Fighter dedi. Tamam. Superman olarak gireyim. Dıp dırıp dırıp. Superman'im. Bana neredesin?
Dostum dövüşme zamanı.
Daha bir kişi bile alamadım ben. Oo, Superman saldırısı. Kötülere de alalım şimdi. Şu kırmızı kötülere de almam lazım. Oo arkadaşlar çok iyi. Hava at hava at hava at. Aha aha kes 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 kes. Aha beni dövüyorlar beni. Groot beni dövdü. Hayır. Gel buraya gel gel. Şu kötü Superman'i dövelim arkadaşlar. Yumrukluyorum şu anda. Gel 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 gel. Bütün özel güçlerimizi kullanalım. Biz de birazcık dayak atalım. Oo, adam flash oldu. Adam flash olup daldı şu anda.
Dostum ortalık savaş alanına döndü.
Gel gel biz birbirimizi bulalım. Birbirimizle yan yana oynayalım. Neredesin? Ben seni bulmaya çalışayım. Pandanın yanına doğru gideyim. Heh, panda burada.
Dostum Spiderman ve Superman.
Dal dal dal. Hortum yaptı. Hortum yaptı. Kim bu? Hulk Hulk. Hulk olmuş.
Oo öldüm. Evet arkadaşlar bir puan bile alamadım şu anda oyunda. Ben bir türlü oynayamıyorum. Adamlar Hulk'a dönüşüyor. Bir dakika, Hulk'u almamız için iki bin beş yüz para ihtiyacımız varmış arkadaşlar. Henüz daha iki yüz elli param var. Sıfır param yani, hiç param yok. Bir Spider-Man veya bir Superman olabiliyorum. E şu Spider-Man'i düzgünce oynayabilmeliyim ya. Tamam gel gel gel. Hulk şurada. Abi oyunu kasıyor Hulk'un. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel gel. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Oo yerde sürmeye başladım.
Dostum adam alıyoruz.
Çabuk çabuk çabuk. Oo fırtına yaptı. Flash fırtınası, flash fırtınası. Spider-Man, Spider-Man. Tamam, oraya doğru koşmam lazım önce dövmek için şunu. Gel. Ya Joker geldi, kilitledi beni. Abi biraz da biz bir şeyler yapalım be. Biraz da biz bir şeyler yapalım be. Gene dayağı yedik arkadaşlar. Evet ben şu an bir türlü oyun oynamayı çözemedim bu arada. Takımı değiştirebiliriz arkadaşlar ama değiştirmeyeceğim. Tamam şeye geçeyim. Clone dedi. Joker'e geçtim ben. Joker oldum. Joker olup iyilerden yana döveceğim. Şimdi shift mouse look diyor. Mouse'u kilitliyormuş. Şuradan gidiyoruz. iki numarada tabanca var. Kötülere dal. Heh. Abi hemen dolmuyor arkadaşlar. Ben de adamı kesemedim. Adam bakın bana neler yapıyor şu anda. Vur artık şunu Joker. Vur artık şunu Joker. O Joker bozuk atacak. Şunu atalım, şunu atalım, şunu atalım. At şuna. Oo attım. Tamam geldim. Hı. Hadi dağıt orayı. Oha oha dövüyorum. Aa, ilk defa birini dövdüm galiba arkadaşlar. İlk defa bir puan aldım. İlk defa bir puan aldım. Joker'e döveceğiz. Joker'e döveceğiz. Ah flash fırtınasının içine kapıldım. Tamam gel buraya. Nerede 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 şurada. Beni yine fırlattı ya. Çok az canım kaldı bu arada. Ops geldim. Hoppa hoppa. O kara delik patlaması.
Dostum Thanos yaptım.
Oo arkamızda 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 panda arkamızda. Sürünerek gidiyoruz ve saldır derken öldüm arkadaşlar. Bu arada kaç kişi aldım ben bilmiyorum ama e, fena değil. Bu arada e, üç yüz otuz paramız oldu arkadaşlar. dört yüz ellide turboya geçeceğiz. Sonra X-Men var. Clanman yedi yüz ellide. Böyle gidiyor, Hulk'a kadar gitmeye çalışacağım. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Spider-Man'e dayak atmazlarsa iyi olur abi. Spider-Man'i seçtik mi? Seçtik. Oyun ışında bizi. Tamam geldim. Şuradalar. Bir. Bu bir. Hops. Oha kaçtım. Hops. Geldim. Tamam oynamayı çözdüm. Oynamayı çözdüm. Ah. Hasar aldım. Ya şu flash'ı var ya, gıcık oldum ya. Arkadaşlar şu adamın gıcık oldum. Bak bana sürekli vuruyor ya. Bütün tuşlara basıyorum gene de.
Oo, bana da ayağı çok kötü attılar abi. Ben de böyle yaparım o zaman ah.
Ben de böyle yapalım. Dörde bas bir daha. Aa, ölmüşüm.
Dostum hadi fena oynuyoruz ha.
Şu anda bir şeyin kilidini açabilir miyim? üç yüz altmış param oldu. dört yüz ellide turboyu açacağız arkadaşlar. Daha dört yüz elli alamadım. Super Fighter'da şey olayım. Superman olayım. Superman. Oo, Space'e bastığınızda iki kere basınca mı uçuyor? Yok böyle uçuyormuş arkadaşlar. Dal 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 dal.
İşte bu. Süpermen geldi. Var mı? Var mı? Var mı kapışacak olan? Var mı kapışacak olan? Arkamızda ben arkamızda. Arkamızda.
Panda ve yan yana şu anda adamı dövüyoruz. Dostum bana buraya. Oo, yukarıdan aşağıya gülle vuruş yaptım. Ya bak karşı taraftaki kötü Süpermen dayağı yiyeceksin.
Benimle kapışamazsın. Beni dondurdu. Ben de onu dondurayım. Bu arada oyun bitti arkadaşlar. Birinci yirmi bir tane kill, on bir tane kill, on tane biz burada yokuz abi.
Dostum biz oyuna bile giremedik.
<laughs> üç yüz doksan param var. Ee, arkadaşlar ne yapacağım biliyor musun? Para alacağım tabii ki. Hızlı bir şekilde size gösterebilmek için bazı şeyleri. Yaklaşık bin beş yüz oyun parası alacağım. iki yüz kırk dokuz Robux vereceğim. Hulk'a dönüşeceğiz. İyilerle olup kötülere dalmamız lazım. Sonraki bölümde de şey yapacağım arkadaşlar. T D M bakayım neymiş bu. Sonraki bölümde de şeye dönüşelim. Ee, kötüler tarafına geçeceğim. Aa, Hulk'a bak iki bin beş yüz istiyormuş. Ya Hulk ne kadar çok istiyormuş ya. bin beş yüz daha o zaman oyun parası veriyorum. bin beş yüz oyun parası daha verip Hulk'a dönüşmek istiyorum. O yüzden bunu da veriyorum. Verdim. Şimdi geliyoruz Hulk'a dönüşüyoruz. Yes dedim. Dönüş Hulk'a dönüş. Dönüştüm. Seçim yaptık şu anda. Round progress dedi. Başlıyor. F'ye bastım. Ben hangi taraftayım? Yine bakayım bir. Aa, bu sefer herkes tek. Bu sefer herkes tek. Bakayım bir numarada özel gücü nasılmış Hulk'un? Oo! <laughs> Gök taşı atacağım şimdi yukarıdan. Gel Süpermen. Gel buraya gel. Gök taşı.
Dostum nasıl bir şey yapıyorsun öyle?
Gel bakayım. Panda da bu arada on numara bir şey diyor.
Dostum ne yaptın?
Pandayı fırlattım. E, dört numarada değişik bir şey attı. Oh be. Şu Süpermen'e kıl oldum ya. Abi ben sana kıl oldum, seni döveceğim abi, bekle. Seni döveceğim abi ben, bekle. Aya özel gücüm de olsun lütfen. Göktaşı at şunun kafasına geçir, şunun kafasına geçir. üç numarada ölümcül, ölümcül darbeyi fırlat abi. Pandayı fırlattım. Gel gel gel, bana vurmaya çalışıyor arkadaşlar. Bana vurmaya çalışıyor şu anda. Al işte beni dövdü. Beni dövdü, çok sinirlendim şu an. Çok az canım kaldı. Bir numara saldırısı yap. Öldüm arkadaşlar. Beni bir köşeye tutup fırlattılar ama Hulk'a bunu yapmayacaktınız abi. Hulk'a bunu yapmayacaktınız. Bu arada arkadaşlar Flash'a da dönüşmek için üç bin iki yüz elli para ihtiyacımız var. Hafiften oyun birazcık parası zormuş. Şuraya basarak oraya doğru gitmem lazım. Oo, Space'e bastığınızda iki kere zıplıyor.
Dostum beni bir tutup attın var ya.
Ben niye yukarı sıralamaya girmiyorum abi? Bir kişi bile alamamışım daha. Selamun aleyküm gençlik. Şuraya bir yıkalım bakalım. Şuraya bir yıkalım. Şuraya bir göktaşı sallayalım. Tamam tamam tamam. Tamam üç sakin. Herkese dalıyorum şu anda. Onu fırlattım oraya. Gel sen gel, dayak mı istiyorsun gel. Ya arkada gene geldi bak. Bak gene geldi, şu Süpermenleri hiç sevmiyorum ha. Şu Süpermen'i bak, taş atacağım abi. Arkadaşlar bütün her şey aynı anda bassanız da işe yaramıyor. Adam çok iyi kaçtı ve vurdu bana gördüğünüz gibi. Yani biraz taktiksel oynamak lazım. Ah çok iyiydi bu. Ya beni yine havada dövdü ya. Şu havada dövme olayı çok kötü. Havada dövme olayı çok kötü. Gene öldük arkadaşlar. Ben bir kişi alabildim mi acaba? Hiç kişiyi alamadan gene öldüm. <laughs> <laughs> Ya nasıl bir oyun? Çok zor.
Dostum ben en azından bir kişi aldım.
Ben bir kişi bile alamadım. Gel ya pandayı yakalayalım şurada. Ah topluca kapışıyorlar şuraya. Oraya gir, ben de geldim. Hı. Lütfen artık bir kişiyi bana verin. Artık bir kişi alayım abi. Hulk çok sinirlendi bu sefer. Hulk bu sefer çıldırdı arkadaşlar. Cidden söylüyorum, bu sefer çıldırdım. Abi herkes bana saldırıyor. Kara portal açtılar. Beni kara portalın içine attılar. O kadar kişiye alıp bir kişiyi bile alamadım arkadaşlar. Gerçekten bir kişiyi bile alamadım. Şuraya da alalım bari. Taş at oraya, buraya, onlara dal. Hadi döv şunu, döv şunu, döv şunu. Ya gel buraya Superman. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Ben de zıplıyorum o zaman. Al al o zaman. Al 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 al. Bekle bekle bekle. Aa, gene ölmüşüm arkadaşlar. Ben hiç oynamadım. Bu arada Clanman'e geçebilirim arkadaşlar. Pençeli. Bir de pençe X-Men'e geçelim. X-Men'le oynayalım. Aa, X-Men'e dönüşememişim. Bir dakika, bir dahaki bölümde X-Men olacağım. X-Men'le dövüşmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar Activate'te bir. bire bastığınız zaman direkt özel gücünüzü kullanıyorsunuz. Evet, Joker kaçtı şu anda. Onu yakaladım. Ona bir göktaşı atarsak. Evet, yakalayamıyorum. Kaçıyor arkadaşlar. Oo, sonunda bir kill aldım. Sonunda bir kill aldım. Joker'i tutup fırlattım. Gel buraya gel. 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 Size de bir dalalım. Size de bir dalalım beyler. Heh. Şimdi iki numaradan ateş topu. Oo, bana şey attı. Ben de oraya tutup taşı atarım. Yakalarsam onu çok fena döveceğim arkadaşlar. Bekle. Heh, heh, heh. Aa, bir dakika, başarısız oldu. Ama kaçıyorsun sen işte, kaçıyorsun. Böyle düşersin. İki numarada da sana ben bir göktaşı atarım. Ayağa kalktığımda sana bir göktaşını atarım ben. Ya Spider-Man sen nereden çıktın ya? Spider-Man oyunu bozuyorsun ya. Ben de kaçarım o zaman. Al gittim. Spider-Man peşimden gelecek. İzleyin arkadaşlar. Çok az canım var. Onu indirebilir miyiz? Hayır. Oo, Spider-Man'i yere vurdum. <laughs> Aa, arkadan o da bana vurdu. <laughs> Arkadan o da bana vurdu.
Dostum ben iki kill aldım.
Ben şimdi X-Men'e geçiyorum. Tamam, X-Men'le oynayacağız. Bir numarada X-Men'in bir pençesi varmış. Evet, bu uçmuyor galiba. Bu uçmuyor arkadaşlar. Oo, çok iyi. X-Men'in saldırısını bayağı beğendim. Oo, oy, çok iyi. Şu dummy'miş bu. Gel gel Spider gel. Gel. Aha aha, şunu dövelim, şunu dövelim. İkiye basarsam onu yakalardım ama yakalayamadım. Evet. Uhuhu, çok iyi. X-Men'i bayağı aldım. Bak Spider-Man gene bana. Abi bunun havada dövme şeyi çok kötü. Ben buradan bir kaçayım arkadaşlar. Öleceğim yoksa. Kaçtım kaçtım kaçtım. beş numarada. Oo, motosikletle dalıyor. Yine öldük. <laughs>
Dostum ben üç kişi aldım.
Ben şu an dayak atıyorlar. Sürekli dayak yiyorum abi. Turboyu almak ister misin dedi. Hayır arkadaşlar. Groot var. Sand var. Ee, Thanos'u sen Robux'ta mı aldın?
Dostum bana o çıktı.
Sana Thanos mu çıktı? Bu kadar şans olamaz arkadaşlar. Aa ya, Spin'den Thanos'u çıkartmış panda galiba. altı dakikadan oynama hakkı vardı. Büyük ihtimalle onunla oynuyordu. Okey arkadaşlar, şimdi bir kere daha X-Men'i alalım. Sonra paramızla alabileceğimiz bir şey varsa onu alırız. Motorla gidelim. Hop.
Fırtına. Bir kişiyi daha alayım be. Gerçekten hiç oynayamadım arkadaşlar. Zor bir oyunmuş ama. Evet, ben gene hayaletlere vuruyorum. Adamların yanına gelince yapmam lazım bunu. Bir türlü öğrenemedim. Evet, bütün şeyim bitti şu anda. Heh. Yaklaştığımızda yapmamız lazım. Yapamıyorum bir türlü ya. Gel işte buradasın, işte buradasın. Tamam, bir numara halkasını yap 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 yap. Bir kişiyi daha almam lazım çabuk. Oo, çok iyi vurdum, çok iyi vurdum, çok iyi vurdum. Gene dayak attılar bize, gene dayak attılar bize. Motora bin kaç, motora bin kaç. Son anda kaçtım, son anda kaçtım. Şuradan, aa pandaya bak.
Dostum Thanos saldırısı.
X-Men saldırısı. X-Men gücü. Biri beni yine tuttuğu yerlere vuruyor şu an. Çok iyi. Beni paramparça ettiler yine. Yine paramparça olduk be. Şu anda ben bir kişi almışım. Bana üç kişi almış. Bana helal olsun. Gerçekten tebrik ediyorum arkadaşlar. Tekrardan Joker'e geçiyorum. Aşağıya geçtim. Hulk'a geçtim. Daha oyuna girer girmez. Heh. Şunu indir, şunu indir, şunu indir. Şunu indiririm arkadaşlar. Bunu indiririm. Ya adam indiremeden. Bütün skill'larım bitiyor ya. Neden öyle oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Kullandırtmıyor gerçekten. Tamam işte. Basar basmaz mesela bir güç aldım şu anda. Ama yani öldüm. Arkadan portal açtı. Bana yapmadığını bırakmadı. Gir şuraya bir dal. Aa, öldüm arkadaşlar. Çok iyi oynuyor adamlar ya. Adamlar aşırı oynuyor abi. Geliyorum gene. Hulk smash. Oo, adamın attığı güce bak. Dostum öyle bir güç mü olur dostum? Oo, bu arada oraya çok iyi bir taş fırlattım. Birini daha vurdum yere. Arkamda arkamda arkamda. O, o beni kaldırdı havaya. Yine yere vurdu arkadaşlar ya. Çok iyi atak yapıyorlar. Bütün tuşlara aynı anda basıyorum şu an. Benim buradan acil kaçmam lazım. Acil kaçmam lazım çabuk. Heh. Gene yakaladı. Gene yakaladı beni. Gene dayak atıyorlar ya. Bana dayak atıyorlar bana gene. Seni bir yakalarsam. Of kaçtım kaçtım kaçtım. Tamam. Ben de ona bir şey yapayım artık. Ben de ona bir şey yapayım artık lütfen. Kaçtım arkadaşlar kaçtım. Abi taş atıyoruz gene yakalıyor. Arkadaşlar onu indirmemiz lazım çabuk. Yapabilir miyiz arkadaşlar? üç numaradaki gücümle. iki numaradaki gücümle de yapabilirim. Ah Joker de arkadan da alıyor. Öldüm ya.
Dostum kaçmayacaksın, savaşacaksın.
Savaşıyorum ama beni yine indiriyorlar. Bu arada üç bin iki yüz elliye flash vermiş arkadaşlar ama o parayı toplamak çok zor. üç bin iki yüz elli dört yüz doksan dokuz Robux'muş. Benim o kadar Robux'um yok dostum. bin yedi yüz elli Groot Sand yani kum adam varmış bin iki yüz elliye. iki yüz kırk dokuz Robux'a kum adam alayım. Belki kum adam daha etkili olur. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Uzun zaman sonra bir süper kahraman oyunu oynuyoruz hep birlikte. Daha doğrusu oynayamıyoruz da diyebilirim. <laughs> <laughs> Gerçekten oynatmıyorlar. Heh, hadi kum adam. Oo, bu kum atıyor. Her yerden kum çıkarıyor. Güzel. Kum fırtınası. Oo, kum hortumu yaptım. Güzel. Tamam, benim de oraya bir gelmem lazım acil. Çabuk çabuk çabuk. beş saldırı. Ha, yerde kum olup gidiyormuş. Yine tokmağı vurdular.
Dostum dört kişi aldım.
Ben daha bir kişiye yeni aldım. İkinci kişiyi alacağım inşallah. İkinci kişiyi alacakken adam beni kesti. Gene bana saldırıyor. Gene bana saldırıyor. Bekle. Gene ben öldüm arkadaşlar. Evet, beni oynatmıyorlar şu anda. Adamlar beni oynatmıyor abi. Bir dakika. Saint adama tekrardan geri geldim. Gelin buraya abi. Gel buraya gel. Canı az olanı indireceğiz bu sefer. Şuraya dalıyoruz arkadaşlar. O adam benim. O adam o adam benim dostum. Aldın mı? Ya gene bana vermedi ya. Ya git. O bu çocuk beni çok kötü dövüyor ya. Aşırı güçlü arkadaşlar. Ben kaçar abi. O görünmezlik falan basıyor. Arkama geçip beni yine dövdü. Kaç abi kaç, adam çok sağlam. Kaçıyorum şu anda. Peşimden geliyor, peşimden geliyor. Ya gel buraya gel. Gel buraya gel. Kaçak atak yapıyor. Atak yapıp bana ne attığını gördünüz mü? Arkadaşlar çok iyi oynuyorlar yani gerçekten. Tamam, ben o zaman daha sağlam birine geçeyim. altı yüz yirmi Turbo'ya geçeyim. O galiba Turbo ile mi oynuyor? Abi Turbo kim ya? Ben Turbo'yu ilk defa gördüm bu arada. Tamam Turbo. Oho. Hadi. Hadi ya, bir kişi alacaktık, onu da alamadık. Oo, adam indirdim. Çok iyi. Gene beni kara deliğe çekti. Adamın inanılmaz bir gücü var. Bu arada arkadaşlar onu gene ben alacaktım. Ben alamadım. Bak canı çok az attım. Gidip başkası vurdu. Arkadan bana ne atıyor? Arkadan bana ne atıyor? Gene geldi bu. Gene geldi bu. Ben de sana vuracağım kanka. Ben de sana vuracağım. Ya gidip bana var ya en güçlü şeyi aldıracak ya. Gerçek söylüyorum, gideceğim var ya dört yüz doksan dokuzluk tanısı alacağım, dalacağım bak ortalığa. Bunun için görev yapmamız lazımmış. Gogo'yu almak için. Galiba o Gogo mudur nedir? Çok iyi oynuyor. Bir kere daha Hulk'a geçeceğim. Ancak Hulk da bunları alabiliriz. Bir kişi almışım sadece. onuncu sıradayım yani. En sondayım şu anda. Adam yirmi kişi almış arkadaşlar. At şuraya taşı. Çok iyi saldırdık. Ya Hulk sadece bulunduğu yere vuruyor ve bu çok kötü bir şey. Adamlar özel şey atıyor. He. Döv şunu, döv şunu, döv şunu. O benim, o benim, o benim. Ya abi o benim kill'imdi ya. Ya gel buraya Thanos. Gel, gel, gel. Kaçtı. Gel. Gel dövüşelim gel. Gene öldüm arkadaşlar. Total kill'im iki olmuş bu arada. Tebrikler. iki kişi alamıyormuşum. Gel buraya gel. Oo, Hulk smash. Hulk smash.
Oo, bir kişiyi de aldım. Seni de indireceğim şimdi, bekle. Hulk smash. dört numara. Abi dörde bassana Hulk ya. Abi dörde basıyorum olmuyor. O zaman kafana taşı yersin böyle. Abi ben Hulk'um, sen beni nasıl dövüyorsun ben onu anlamadım ya. Arkadaşlar Hulk biziz. Adam bizi dövüyor ya. Adam içeri kaçtı. Al işte. O zaman ben de kaçarım. Zıplayıp kaçarım arkadaşlar. Kaçamadık bile bak. Adam <laughs> adam bizi dayak attı abi.
Dostum adamlar var ya gece gündüz oynamış gibi.
Gece gündüz oynayıp bizi dayak atıyorlar ya. Gene geldi beni yakaladı, gene beni dövüyor, gene beni dövüyor. Döv döv, sabahtan beri dayak atıyorsunuz, yeter artık. Kaç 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 Hulk kaç Hulk kaç Hulk kaç. Taşı fırlat şunları Hulk. Hulk taşı at şunları Hulk. Oo! Adam bana smackdown yaptı ya. <laughs> Ya çok iyi ya.
Dostum adamlar hiç acımıyor.
Adamlar hiç acımadan dayak atıyorlar. Bu arada flash olmak isterdim üç bin iki yüz elliye. Flash'ı bir türlü alamadık arkadaşlar. Adamlar seri seri dayak atıyor. Gerçek söylüyorum, çok iyi oynuyorlar. Joker'e geçiyorum tekrardan. kırk iki saniye sonra var. Seni yakaladım, bari seni döveyim. Abi kaçma, gel buraya. Gel buraya, kafana tokmağı yersin he. <laughs> Ya bari seni döveyim lütfen. dört numara. Oo. Pogo'yla Pogo'yla saldırıyor. Çok iyi. Bunu döveceğiz inşallah. Adam hiçbir şey yapmıyor, ancak öyle dövebiliyorum. Evet oyundan çıktı. Bir tane dövecektik. üç olacaktık. Oyundan çıktı.
Dostum sekiz kişi aldım.
Sana Thanos çıktığı için çok şanslısın. O çok iyi, bayağı iyi. Of çok iyi vurdum adama. Çok iyi vurdum. O da bana kafama tokmağı yapıştırdı. Evet şu anda oyun bitti arkadaşlar. yirmi iki kill'la birinci adam oldu. üç numara var. Panda bu arada çok iyi gitti. dördüncü falan oldu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Süper kahraman savaş oyunuydu. Ben çok savaşabildiğimi düşünmüyorum. Yani ben savaşamadım arkadaşlar. Keşke savaşabilseydik ama maalesef savaşamadık. Bu arada bir tane spinimiz var. Bir çevirelim bakalım ne geliyormuş. Thanos falan gelirse belki intikam alırız, saldırırız onlara. Aha evet arkadaşlar yüz coins verdi sadece. yüz coins de ne yapabilirim dostum, hiçbir şey yapamam. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün dayak attılar bize, dövdüler bizi. <laughs> Olsun, sağlık olsun. <laughs> Dayak yemeye girmiş gibi oldum oyuna. Ben oyuna dayak yemeye girdim, gerçek söylüyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu tarz farklı süper kahraman oyunlarını getirmeye çalışırız. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.